Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Gönül Dağı dizisine ait kısa bir sahne üzerinden Arapça pratik yapacağız. Hemen başlıyoruz.
İnsanlar yüklerini hafifletmek için geliyor. Onların yükünü hafifletemediğim gibi kendi yüküme yük katıyorum.
Sen yüke talip olmuşsun Ciritçi Abdullah. Ben sana bir şey yapamam. Benim tek yüküm bu.
Bu bölümde sahnede geçen diyalogların Arapça ve Türkçe seslendirmelerini yapacağız. Gereken yerlerde de açıklamalar yapacağız arkadaşlar. İnsanlar yüklerini hafifletmek için geliyor. الناس يأتون عندي ليخففوا حملهم. İnsanlar yüklerini hafifletmek için geliyor. الناس يأتون عندي ليخففوا حملهم. الناس يأتون عندي, İnsanlar yanıma geliyor. ليخففوا حملهم, yüklerini hafifletmek için. Haffefe burada arkadaşlar bu fiil hafifletti. Haffefe. Tahfif hafifletmek. Hemil de arkadaşlar burada hemil yük demek. Hemil yerine abe bu kelimeyi de kullanabilirsiniz. Aynı manalara geliyor. Hemil, abe. Onların yüklerini hafifletemediğim gibi. Kema la akdir uhaffif himlehum. Onların yükünü hafifletemediğim gibi. Kema la akdir uhaffif himlehum. Kema la burada arkadaşlar emediğim gibi ya da amediğim gibi. Kema la. Kema la akdir uhaffif hafifletemediğim gibi himlehum onların yükünü.
Kendi yüküme yük katıyorum. أضيف حملا على حملي. Kendi yüküme yük katıyorum. أضيف حملا على حملي. أضيف حملا yük katıyorum. على حملي yüküme. Yükümün üstüne yük katıyorum. Sen yüke talip olmuşsun Ciritçi Abdullah. أنت من طلبت الحمل يا جريتجي عبد الله. Sen yüke talip olmuşsun Ciritçi Abdullah. أنت من طلبت الحمل يا جريتجي عبد الله. Ben sana bir şey yapamam. أنا لا أقدر أعمل لك شيئا. Ben sana bir şey yapamam. أنا لا أقدر أعمل لك شيء. أنا لا أقدر أعمل لك. Ben sana yapamam. شيئا bir şey. Burada arkadaşlar أنا لا أقدر ifadesi yerine ya da kalıbı yerine أنا لا أستطيع ya da أنا لا أتمكن bu iki ifadeyi, bu iki kalıbı da kullanabilirsiniz. Bunların üçü de aynı manalara geliyor. أنا لا أقدر, أنا لا أستطيع ya da أنا لا أتمكن. İkisi de yapamam manalarına geliyor. Benim tek yüküm bu. هذا حملي الوحيد. Benim tek yüküm bu. هذا حملي الوحيد. هذا حملي benim yüküm bu. El vahid tek. Evet arkadaşlar, sahnede geçen diyalogların Arapça ve Türkçe seslendirmeleri ve açıklamaları da bu şekildeydi. Sizler de arkadaşlar yoruma önerilerinizi ya da sorularınızı yazabilirsiniz. Her zaman yaptığımız gibi açıklama kısmına bu diyaloğu yapıştıracağım, oraya koyacağım. İsteyen arkadaşlar oradan alabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.